Merhaba arkadaşlar. Metin okuma videolarımıza devam ediyoruz. Müddessir suresinde kalmıştık. İlk 7 ayeti okuduk. Şöyle hem söylemediğim birkaç bir şey vardı hem de hatırlamak amaçlı tekrar bir okuyalım ilk 7 ayeti. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey örtünüp bürünen, kalk da uyar, Rabbini yücelt, nefsini arındır, şirkten uzak dur. İyiliği daha fazlasını bekleyerek yapma. Rabbinin rızasına ermek için sabret. Şimdi burada söylemediğim, mesela ey örtünüp bürünendeki hitapta bu birçok anlam ifade ediyor. Şimdi bu biraz metinde derinleşmeyi düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Bu Müddessir suresinin genelde 30. ayetindeki işte 19 sayısı üzerine böyle insanlar öyle bir şey var, gelenek var yani 19'daki hikmeti, sırrı çözmek üzerine. Ben bu ilk 7 ayette asıl sırrın, hikmetin bu ilk 7 ayette olduğunu düşünüyorum. Neden böyle düşündüğümü anlatacağım. Şöyle, ey örtünüp bürünen derken mesela buradaki birkaç farklı anlamı alalım. Mesela üzerimizde bir battaniye olsun. Battaniyeye, yorgana sarılan anlamı çıkabilir ey örtünüp bürünen. Battaniyeyi aldığımızda üstümüzden kıyafetlerimiz var üstümüzde. Yani ey kıyafet giyinen, yani yeryüzünde insandan başka bir kıyafet giyinen bir varlık yok. Burada bütün insanlara hitap olabilir. Ve şöyle bir şey var. Kıyafet en nihayetinde bir hani insanda bulunan bir mahremiyet duygusu, diğer canlılarda olmayan insanlarda bulunan mahremiyet duygusu söz konusu. İnsana has bir durum olarak, yani bütün insanlara, insan gözetmeksizin her insanda bulunan bu duygu üzerine bir daha da derine inersek, kıyafetleri de çıkardığımızda beden sureti, yani insanın sahip olduğu bu bedenin de bir örtü olduğu, yani onun altında duran benliğimizin, yani bu hitap, işte Kalem Suresi, Alak suresinde de benliğe bir hitap var demiştim yani. Allah Tanrı bizim her birimizin benliğiyle doğrudan bağ kuruyor vahiyle. İşte bu aynı zamanda bu hitap, ey örtünüp bürünen, işte o insan suretinde yarattığım sen, yani o insan suretinin altında duran o benliğin, bizzat ona hitap var. Burası çok mühim bir konu. Bunun önemi ne yani? Bu benliğin ne ifade ettiği, neden insanın ne olduğu, bu işte dünyadaki bu geçici hayatta bu giydiği bu örtülerinle birlikte sınanırken Maksadın ne olduğunu anlamak için çok mühim. O en altta duran benin ne olduğunu anlamak. Zaten hani hikmet, bilgelik kendini bilmek üzerinden gelen bir kadim bilgelik böyle bir şey. O benin ne olduğu üzerinde biraz durmamız gerekiyor. Bu ilk 7 ayette de bunun aslında açığa çıkabileceğini düşünüyorum. Şu 6. ayetteki iyiliği bir kazanç elde etmek için yapma noktasında. Şimdi devam edelim. Peygambere aynı zamanda bize söylüyor. Bu bir buyruk yani kalk da uyar, Rabbini yücelt, nefsini arındır, şirkten uzak dur. İyiliği fazlasını bekleyerek bir kazanç elde etmek için yapma. Rabbinin rızasına ermek için sabret. Şimdi işte bu nokta bence bütün hani Kur'an'daki sırrı hikmet denen bütün sır, bütün yaşamın sırrı. Yani Kur'an'dan önce de insanın yeryüzünde sınandığı bütün hikmet geleneğinin, bilgelik geleneğinin bütün sırrın bir sır varsa burada saklı olduğunu düşünüyorum. İşte iyiliği bir kazanç elde etmek için yapmamak. Yani iyiliği yalnızca kendisi için yapmanın ne demek olduğu aslında bütün sırların altındaki sır olduğunu düşünüyorum. Onu da şuna dayandırıyorum. Yalnızca insanın yapabileceği bir şey bu. Yani bunu bir insan yapabilir, bir tanrı yapabilir. Hiçbir amaç, hiçbir çıkar, hiçbir... Çünkü mesela Tanrı samettir. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Herkes ona muhtaçtır noktasında Tanrı, Allah ancak karşılıksız verir, karşılıksız iyilik eder, karşılıksız merhamet eder. Bir karşılık beklemeden adil davranır. Şimdi bu sıfatlar Allah'ın sıfatları. Ama aynı zamanda insana verilen, insanın da sahip olduğu sıfatlar cüz'i anlamda. Yani işte o örtülerin altında saklı olan ben dediğimiz o benliğimizde olanak olarak bu imkanlar saklı. İşte şöyle bir şey var. İnsan başka hiçbir kazanç elde etmemek için iyi davrandığında bu olanağa sahibiz zaten. Hani her birimiz doğuştan bu olanaklara sahip olarak, bu insan olarak yeryüzüne gelişimizin hikmeti bu olanaklara, erdem olanaklarına sahip olarak yaratılmış olmamız. Ama bunlar bizde olanak olarak var. Ne zaman ki bunu gerçekleştiriyoruz eylemlerimizde, yani mesela hiçbir çıkar gözetmeksizin adil davranıyoruz. Hiçbir çıkar gözetmeksizin iyi davranıyoruz ya da bize kötü davranan birine hoş görüyoruz. Bir çıkar gözetmeksizin. İşte bu eylem aslında bizim tanrısallığımızı gösteren, bizim tanrısal varlığımızı bize hatırlatan, kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, ne için yaratıldığımızı, asıl maksadımızı hatırlatan bir şey. İyiliği bir kazanç elde etmek için yapma. İyiliği yalnızca kendisi için yap. İşte bu hem hayatın, yaşamın sırrı, aynı zamanda mutluluğun da sırrı. Yani bu hayatta da gerçekten mutlu olabilmek için yapmamız gereken şey, yani bunu yaptığımızda, bunu başardığımızda, bu bir tanrısal bir etkinlik çünkü. Bu etkinliği yaptığımızda kendimizi gerçekleştiriyoruz. Öz benimizi özgürleşiyoruz. Özümüzü ortaya koyuyoruz gür bir biçimde. Karşılık beklemeden erdemleri yerine getirdiğimizde. Şimdi bu hikmet, bu bilgelik, işte bu bütün kadim bilgeliklerin söylediği ortak şey. Yani Doğu'da Konfüçyüs'ün, Buda'nın, Batı'da Sokrates'in, kadim Mısır medeniyetinin, işte 14. yüzyılda Yunus Emre'nin, Mevlana'nın Mesnevi'de söylediği, işte aydınlanma filozoflarının dile getirmek istediği, etik kaygının temelini oluşturan insanın kendi değeri, öz değerinin vurgulandığı nokta.